Arkası bana diyor.
Evet beyler, Osman şimdi denize giriyor.
Ne oldu?
Babaya bak.
Ne oldu?
Ha?
Yemedi mi?
Soğuk mu?
Niye?
Çok soğuk abi ya.
Baba yemedi de ne oldu?
Niye soğuk ya? Oğlum denizin en sıcak zamanı şimdi.
Osman. Abi doğru diyor.
Atla git.
Orada da buradan değil, burada şey.
Abi bir anda atlayacaksın kanki. Ah be abi.
Nerede yanında?
Bir anda bir anda.
Ben girmiyorum hocam.
Evet Murat abiye bak.
Tarihi değiştirecek tarihi.
Yürü erkek.
Çekiyoruz. Babayı. Babayı. Baba be. Yampiri Osman'a bak be.
Ya.
İyi, babaya bak be. Açıldı. Osman iyi mi? Gelmek yok. Yürü lan. İlk de seni.
Sıcacık.
Ha?
Vallahi sıcacık. Yemin ederim ilk defa böyle güzel denize girdim yemin ederim.
Bak şuraya çıkartma. Şuraya çıkartma, çıkartma.
Yürü lan. Çıkamazsın. Islatır beni pezevenk.
Dur oğlum atlayacağım çık.
Dikkat et kayma yani.
Ha atlayacak atlayacak.
Atlayacağım.
Atlayacak.
Tabii ya.
Ulan Osman.
Vallahi süper hoca.
Ben nerede buluyorum böyle denizi?
Osman burası boyumu geçer mi?
Aa orada da merdiven var oğlum, oradan çık lan.
Yavaş.
Hoca bura geçmez ya. Bilmiyorum da geçmez hocam.
Boyunu yani yo olur ya, atlarsın.
Burası boyumu geçer mi benim?
Geçer. Yok geçmez ya, 1,5 metre.
Ulan burası boyumu geçiyor.
Orası geçer abi. <laughs> Hadi açıl şöyle bir Murat abi.
Fazla açmasınlar.
Yo iyi izliyorlar ya.
Gelsin 20 lira gelsin.
<laughs> Ulan 20 liraya denize atmışsın lira.
Ben de izliyorum da geçen gün kayboldum. Öbür taraftan
Ha.
affetmiyor buranın altını.
Aynen abi, doğrudur.
Yemin ediyorum yazık böyle bir şey.
Vallahi diyorum yemin ediyorum çok iyi. 20 lira Onur'dan, 50 lira da Mehmet abiden.
Tabii diyorsun da konuşuyorum. <laughs>
<laughs> Aynen. Aynen.
Hadi yürüyün hadi bakalım. Göreceğiz sizi.
Yo ben de girerim ya, girmeden yana şey yapmıyorum ya. Daha hiç şortum mortum yok. Öyle bir iddia oldu mahallede yalandan şey oldu.
Nerede oturuyorsun?
Üzümteler'de.
Nerede?
Sarıyer Üzümteler.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Mehmet abi arıyorum.
Neyse hakikaten şey karışık.
Aynen.
Şey yapmayın.
3 16.70 mi? Mehmet abinin numarası 16.70 mi?
16.
O mu?
325 16 ya. 3G'den ona yayın yap 3G'den.
Üçgen yok ki.
Kapat yeter yeter kapat.
Var ya.